İyi günler arkadaşlar. Matematik dersimizde denklem ve eşitsizlik sistemleri on birinci videomuzla birlikteyiz. Bu dersimizde bu sistem çözümlerinde, grafik çözümlerinde genel bir tekrar soru çözümü gerçekleştireceğiz arkadaşlar. İlk sorumuz x kare, x eksi iki küp, x eksi dört üzeri dördüncü kuvvette ve x artı ikinin beşinci kuvveti, x artı dördün altıncı kuvveti şeklindeki bir eşitsizliğin çözüm kümesi sorulmuş. Hatırlarsanız arkadaşlar işlemlerimizi yaparken ne yapıyorduk? Bütün kökleri bulmaya çalışıyorduk. İlk etapta x kare sıfıra eşitlersem x eşittir sıfır çıkıyordu. Çift katlı bir kök olduğunu söylüyorduk. X eksi ikinin küpünü sıfıra eşitlersem x eşittir iki bir kök oluyor ama bu tek katlı bir kök küpten dolayı. X eksi dördün dördüncü kuvvetini alırsak arkadaşlar bu durumda x eşittir dört buluyorum. Çift katlı bir kök hatırlayalım. X artı ikinin beşinci kuvveti denmişti. X eşittir eksi iki çıkar. Nedir? Derece tek olduğu için tek katlı bir kök arkadaşlar. Ve x artı dördün altıncı kuvvetini hesapladığın zaman x eşittir eksi dört bizim için gene çift katlı bir köktü. Tablomuza geçtiğimiz zaman biliyorsunuz eksi sonsuzdan artı sonsuza doğru yapıyorduk. En küçük kökümle başlayalım. Bu arada iki, dört, beş tane kök bulunmuş. iki, üç, dört, beş tane kök var. En küçüğünü ararsak eksi dört, sonrasında eksi iki var, sıfır var, iki var ve dört var arkadaşlar. Şimdi nedir bizim için doğru çözüm yöntemi? İşaret incelemesi ve kökler. Kökler bakın eşitlik olmadığı için hepsi boş alınacak ama çift katlı olanlar vardı ifade edelim. Mesela sıfır çift katlıydı, iki tek katlıydı, dört çift katlıydı arkadaşlar. Eksi iki tek katlı bir kök ve eksi dört çift katlı bir kök olduğunu ifade edelim. İşaret incelemesi artıdır. Şuradan görüyoruz artı, x'in önünde artı, x'in önünde artı, x'in önünde artı. Artı bölü artıdan artıyla başlıyoruz. Çift katta değiştirme artı. Şimdi değiştir kökü eksi, çift katta değiştirme eksi, tek katlı bir kök olunca değiştiririm artı ve çift katlı değiştirmem artı. Sıfırdan küçük olan yerleri sorduğu için doğru cevabımızı şuradan arkadaşlar yakalayabiliyoruz. Yani doğru cevabımız eksi iki ile çözüm kümesi eksi iki ile iki arasındadır. Ancak sıfır hariç dersek doğru cevabı vermiş oluyoruz arkadaşlar. Bir başka örneğimize bakacak olursak eşitsizlik sisteminin çözüm kümesi sorulmuş. Yalnız üç tane sistem olacak arkadaşlar. bir, iki, üç diye isimlendirelim. Hemen buradan yanda köklerini bulmaya çalışalım. bir, iki eksi x'i sıfır eşitledim arkadaşlar. X eşittir iki. X eksi dördü sıfır eşitledim. X eşittir dört. Mutlak değerin anlamı neydi? Çift katlı bir kök olduğunu unutma. X eksi biri sıfır eşitledim. X eşittir bir köklerimiz geldi.
İkinci denkleme geçiyorum. üç üzeri x artı bir arkadaşlar üstel fonksiyondu. Buradan kök çıkmazdı, unutmayalım. X kare eksi dördü sıfıra eşitlediniz. X hem iki hem de eksi iki diye kök geldi. X artı biri sıfıra eşitledik. X eşittir eksi bir diye kök geldi. Üçüncü denkleme geldim. Şurada üç x diyor. Hemen üç x'i sıfıra eşitlediğim zaman x eşittir sıfır çıkar. X eksi üçü sıfıra eşitlediğim zaman x eşittir üç çıkar. Payda da arkadaşlar şuradaki denkleme bakın. Bunu çarpanlara ayıramadığınızı göreceğiniz için deltasını kontrol ediyorum. Deltası sıfırdan küçük çıkacak. B kare eksi dört A C görüyorsunuz. O zaman bu denklemde kök zaten yoktu. beş eksi x'i sıfır eşitledim. X eşittir beş çıktı. Ne demiştik? Bu sefer üç tane arkadaşlar. O yüzden her biri için simgeleyecek tarzda tabloyu gösteriyorum. Bütün kökleri sıralamam lazım. Dikkatli olmamız lazım. Eksi iki gördük. En küçük kök. Eksi iki ile başladım. Eksi iki işaretledim. Sonra arkadaşlar eksi bir görüyorum. Eksi biri işaretleyelim. Sonra sıfırı gördüm. sıfırı işaretleyelim. Bakarsam bir, iki, üç, beş diye devam edecek. bir, iki, uzatalım şurayı arkadaşlar. üç ve beş ile de bitireceğiz. Değil mi? bir, iki, üç, beş. ikiden iki tane var ama farklı yerlerde olduğu için sıkıntısını yaşamayacağız. Şimdi birinci denklemin köklerini işaretleyelim. Bakın hiç eşitlik yok. Hep içi aralık e, boş alacağız. E, bir, iki ve dördü işaretliyoruz. biri, ikiyi, bu arada dördü unutmuşuz. Şurayı dört yapalım arkadaşlar. Bir tane daha uzatalım. beşimiz de var sonuçta. Şurasına da beş olsun. bir, iki ve dört. İkinci denklemde eksi iki, eksi bir ve iki. Eksi iki, eksi bir ve ikiyi işaretliyoruz. Üçüncü denklemde sıfırı, üçü ve beşi işaretliyoruz arkadaşlar. Birinci denklemde kontrol etme vakti. Eksi, artı, artı. Hatırlayın, eksi bölü artıdan eksiyle başlıyorum. Eksi, kökü görünce artı, artı, kökü görünce eksi, kökü görünce artı, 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 artı şeklinde devam ettik. İkinci denklem artı, artı, artı olduğu için artıyla başlıyorum. Artı, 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 kökü görünce eksi, tekrar kökü görünce artı, tekrar kökü görünce eksi diyebiliyoruz. Üçüncü denklem artı, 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 sadece şurada eksi olduğu için artı bölü eksiden eksiyle başlamalı. Eksiyle başlıyorum. Kökü görünce artı arkadaşlar. Artı, kökü gördük, eksi, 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 kökü gördük, artı, artı, artı şeklinde tamamladık. Birinci denklem eksi olsun diyor. Bir şu bölge ve şu bölgeyi tarıyorsunuz. İkinci denklem artı olsun diyor. Şu bölge, şu bölgeler arkadaşlar. Üçüncü bölgede de artı olsun istiyor. Şu bölgeleri tarayalım ve yine şu bölgeleri tarayalım. Dikkat edin arkadaşlar. Üçünü aynı anda taradığım bir bölge oluştu şurada. Ne o? Çözüm kümesi de oradan geldi. Bizim bu eşitsizliği sağlayacak çözüm kümesi sadece dört ile beş arası oluyor arkadaşlar. Sorumuz bu şekilde değerlendirilmiş oldu.
Bir başka örneğimize bakacak olursak, bir eşitsizlik verilmiş ve bu eşitsizliğin her x eleman reel sayısı için sağlandığı söylenmiş. Buna göre a'nın en büyük tam sayı değeri nedir diye sorulmuş. Şimdi yukarıda önce kök aramam lazım tablo çizmek adına. Önce yukarıdaki kökleri bulmaya çalışalım. Yukarıda arkadaşlar delta'yı kontrol ediyorum. Çarpanlara ayrılıp ayrılmayacağını anlamak için b kare birin karesi bir eksi dört çarpı a çarpı c dersem bir eksi yirmi dört yapıyor. Yani eksi üç çıkıyor. Yani sıfırdan küçük bir eksi dört eksi yirmi üç çıkıyor. Sıfırdan küçük olduğu için zaten yukarıda bir şey anlıyoruz. Kök yok arkadaşlar. Yukarıda kök yok. O zaman yukarıda kök yoksa bu eşitsizliğin daima sağlanması için baş katsayısının işaretini görüyorum ama yukarısı eksi. Eşitsizliğin daima sağlanması için aşağısında daima artı olması gerekiyor. Yani biz bu soruda şuna dikkat edeceğiz. bir eksi a x kare eksi iki x eksi a'nın sıfırdan kesinlikle büyük olmasını sağlayacağız. Peki bu eşitsizliğin daima sağlanması gerekiyor. O zaman ne oluyordu? Bizim iki koşulumuz vardı gene. Delta'nın sıfırdan küçük olması gerekiyordu. Ve baş katsayı olan bir eksi a'nın da bakın bu eşitsizliğe sahip olması gerekiyordu. Kuralımız bu şekildeydi. Yani sıfırdan büyük. Hemen bunu çözseniz zaten bir şey anlıyorsunuz. A'nın birden küçük olması gerektiğini anlıyorsunuz. Tabii bir de delta'ya bakalım bakalım neler çıkacak. B kare yani ikinin karesi dört eksi dört çarpı a çarpı c demeliyim arkadaşlar. Bunun sıfırdan küçük çıkması gerekiyor. dörtleri sadeleştirelim. Olabilir. bir eksi bir çarpı bir yazmadım. bir eksi a çarpı eksi a oldu. Açacağız bunu. bir eksi bir kere eksi a. Eksi a ama eksi olduğu için artı a yapıyor. Artı a kare ama eksi olduğu için eksi a kare yapıyor arkadaşlar. Sıfırdan küçük. Şimdi bu denklemi gördünüz. Bir de eksiyle çarpayım ama bir anlamı gelmeyecek. A kare eksi a eksi bir sıfırdan küçük olacak. Şimdi bu eşitsizliğe bir bakın arkadaşlar. Kök var mı? Asıl mesele orada. B kare eksi dört A C'ye bakarsam yine bakmam gerekiyor burada. bir eksi dört çarpı bir çarpı eksi bir. Yani bir artı dörtten beş. Bu denklemin bir kökü var. Peki bu denklemin köklerini biz nasıl buluyorduk? A kare eksi a eksi birin. Deltası eksi beş çıktı. Denklem formülü eksi b artı eksi kök delta bölü iki a'dan getiriyorduk arkadaşlar. bir artı ya da eksi kök beş bölü ikiye denk geliyor. Peki bunun yaklaşık değeri kaçtır? Çünkü eşitsizlik içerisinde bir artı kök beş bölü iki ile bir eksi kök beş bölü iki arasında kaldığını ifade edeceğiz. Başka sayım artı olduğu için artı eksi artı diyorum ve benim çözüm kümemin burada olduğunu bulduğumu söyleyebilirim.
Yaklaşık arkadaşlar a'nın birden küçük olduğunu biliyoruz ama bir de bunun değerini yaklaşık olarak düşünürsek iki virgül iki dersek üç virgül ikiyi ikiye böleceğim. Yani aslında bir nokta altı gibi bir değeri var. Evet, demek ki eksi bir nokta altıdan küçük olacak ama en büyük değeri arıyorum. Tabii ki bir demek isterdim ama bakın birden de küçük olduğu için en büyük tam sayı değeri olarak sadece ne alacağım? sıfır alacağım arkadaşlar. A ne olmalıdır? sıfır olmalıdır. Üst düzeyde bir soru oldu. Sıradaki sorumuz iki tane e, grafik olarak verilmiş denklemin çarpımlarının çözüm kümesinin istenmesi. Benzer soru yapmıştık arkadaşlar. Şimdi neydi? Bu bizim birinci denklemimiz, bu da bizim ikinci denklemimiz olsun ve birinci denklemin köklerini bulacaktık. Yani gx'i sıfır yapan değerler x'in eksi iki ve x'in altı olduğu noktalardı. Fx'i sıfır yapan değerler e, x'in eksi beş olduğu, x'in sıfır olduğu ve x'in arkadaşlar yedi olduğu değerlerde. İki tane olduğu için ikili tablo yapıyordum. Birinci ve ikinci denklem, yani hatta isimlendirelim gx ile fx olarak söyleyebiliriz. Farklı olarak beş tane kök bulduğum için beş tane çizgi çekeceğim. bir, iki, üç, dört, beş tane. En küçüğü eksi beş geliyor. Sonrasında eksi iki var. Sonra sıfır var, altı var ve yedi var. Gx'in köklerini eksi iki ile içini doldurarak altı gösterdik. Fx'in kökleri eksi beş, içini dolduruyorum. sıfır, içini dolduruyorum ve yedi. Neden içini doldurduğumuzu görüyorsunuz. Eşitlik olduğu için doldurmuşuz. Peki gx neyle başlayacaktı arkadaşlar? Görüyorsunuz sıfırdan büyük artıyla başlatıyorduk. Sonra kökü görünce eksi, eksi, artı, artı diyoruz. Fx'i neyle başlatacağım arkadaşlar? yediden sonrası eksenin altında olduğu için eksiydi. Artı, artı, eksi, eksi, artı diyebiliyoruz. Çarpma işlemi olduğu için biz de çarpıyoruz arkadaşlar. Artı, eksi, artı, eksi, artı ve eksi. Sıfırdan büyük eşit diyordu. Doğru yerleri, artı olan yerleri doğru olarak almamız mümkün olacak. Yani çözüm kümesi şudur. Eksi sonsuzdan arkadaşlar eksi beşe kadar kapalı aralık. Birleşim eksi ikiden sıfıra kapalı aralık. Birleşim altı ile de yedi kapalı aralığı dersek çözüm kümesini oluşturduk arkadaşlar. Bir sonraki sorumuz, verilen bir eşitsizlikte grafikte taralı bölgeyi gösteren eşitsizlik sistemini yazar mısınız şeklinde bir soru var. Önce bizim arkadaşlar bu denklemleri eşitmiş gibi yazmamız gerekiyor. Mesela fx ile başlayalım. Fx'i nasıl yazıyorduk arkadaşlar? A çarpı baş katsayıyı bilmiyorduk. Bir parabol denkleminin yazılışını hatırlayın. X eksi dört çarpı X eksi eksiden artı iki şeklindeydi. sıfır eksi sekiz noktasından faydalanıyordum. A çarpı sıfır yazarsam eksi dört, sıfır yazarsam iki. Eksi sekiz a eksi sekizden a'yı bir buluyorum. Yani fx komple a'nın bir olduğunu düşünün ve çarpmamızı gerçekleştirin. X kare eksi iki x eksi sekiz şeklinde olduğunu görmüş olduk. Fx'in denklemini yazdım. Şimdi burada şuna dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Hani aslında fx'i zaten y olarak aldığımızda biliyorsunuz. Şimdi burada acaba büyük mü küçük mü olacak? Ona karar vereceğim. Onu birazdan netleştirelim. Diğerine geçelim önce. Diğeri de arkadaşlar dört ile eksi dörtten geçiyor. Parabolün tepe noktası da y ekseni üzerinde. Aslında burayı verebilir de vermeyebilir de. Ee, x kare hani x eksi dört x artı dörtten gx'i x kare eksi on altı alabilirsiniz ama baş katsayısı bakın kollar aşağıya doğru olduğu için on altı eksi x kare olarak almanız daha doğru olacaktır. Yani y eşittir on altı eksi x kare olarak denklemi aldım. Ama sorun şu. Büyük mü küçük mü ona bakacağız şimdi. Hangisiyle başlayalım? Mesela arkadaşlar ilkiyle tekrar başlayalım. Şimdi bakın ilkinde ne olacak? Y'nin içini taradığını görüyorsunuz. Önemli olan nokta orijindir arkadaşlar. Hiç garanti yoluna gitmek isteyen varsa sıfıra sıfırı göster, görsün. Şimdi şöyle düşünün. Bakın y eşittir x kare eksi iki x eksi sekiz. Arkadaşlar y yerine de x yerine de sıfır yazın. sıfır e, eksi sekiz oluyor değil mi? Şimdi kim daha büyük ona karar verin. sıfır eksi sekizden daha büyükse bu şekilde olmalıyız. Yani eşitsizliğimi bu şekilde alacağımı söyleyebilirim. Hatta kesik kesik çizmedikleri için tam çizgilerle çizdikleri için eşit de alacaksınız arkadaşlar. Yani ilk eşitsizliğimizi gerçekleştirdik. Doğrusu bu olacak. Diğerine gelince şimdi bunu inceleyelim. Y eşittir normalde demiştik on altı eksi x kare. Yine bakın orijin parabolün içinde bir yerde. Eğer kapsayacaksa onu sağlamalı. sıfır eşittir x yerine sıfır yazınca on altı eksi sıfır oluyor. Kim daha büyük arkadaşlar? on altı. Demek ki böyle olmalı mı? Evet böyle olmalı. Demek ki doğrusu y küçüktür on altı eksi x kare olmalı. Tabi başka yorumlar da yapabilirdik. O sizin bakış açınıza kalmış bir şey. O zaman ne yaptık? Çözüm kümesini yazdık. Küçük olacakmış bu da. Kesik kesik olduğu için kesinlikle eşitlik kullanmayacağım. Bu eşitsizliğin çözüm kümesi arkadaşlar bu ikisi gerçekleşmiş oldu. Yani istiyorsanız net olarak buraya yazacak olursam y büyük eşit x kare eksi iki x eksi sekiz ile y küçüktür on altı eksi x kare eşitsizlik sistemi bizim doğru cevabımız oluyor arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Video ile ilgili anlattığımız dokümana videonun altındaki linkten ulaşabilirsiniz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.